Dolayısıyla o halüsina, halüsinasyonlar çerçevesinde siz bütün bunların hepsi suyun üstünde dolaşıyor o zaman. <laughs> O zaman da <laughs> vatandaş öbür tarafa.
Sizinle daha önce New Age tarikatlarını, Türkiye faaliyetlerini tek tek deşifre etmiştik.
Evet.
Çok güzel çalışmalar yapmıştık, hatırlayacaksınız.
Evet, tabii tabii.
E, bu New Age tarikatları Türkiye'de çalışmaya devam ediyor. Bunlar kişisel gelişim kursları adı altında bir takım toplantılar düzenliyor.
Oo.
Beş yıldızlı otellerde, şurada burada. Ve insanlara subliminal mesaj yoluyla etki etmeye çalışıyor ve bunun C D'lerini filan satıyorlar. Ve bunun da arkasında şunu diyorlar.
Tabii tabii tabii.
Biz sizin kişisel gelişiminizi sağlamaya çalışıyoruz. Sizi A noktasından B noktasına getirmeye çalışıyoruz.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
İş hayatınızda başarılı olacaksınız, daha verimli olacaksınız, daha yüksek, daha çok para vesaire filan, insanları böyle kandırmaya çalışıyorlar.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Aynen, evet, evet.
Yani bir kuzu postunun arkasına bürünmüş bir kurttan aslında bahsediyoruz.
Şimdi paralel başka bir tane daha var. Nedir o? Efendim, iş sağlayacağız size. C V'nizi gönderin.
Evet.
Headhunting denen evet, teşkilatlar. Headhunter'a binlerce geliyor. Eliyorlar, bakıyorlar. Zayıf olanlar. Background, aile geçmişi vesairesi çok fakir bir yerden geliyor. Çok hırslı, fakir, hırslı ve yükselmek isteyen. Bu da doğal bir şey yani insanlar için, gençler için.
Hı hı.
Hemen onlar avlanıyor. Siz gelin sizinle görüşme yapalım. Ama yüz binlerce adres, yüz binlerce özgeçmiş var ellerinde. Dikkat edin.
Müthiş bir bilgi bankası var ellerinde. Evet.
Müthiş bir bilgi bankası var. Bu bilgi bankasını ben sana satıyorum diyor.
Evet.
beş milyon dolar al bu bilgi.
Bunun örnekleri çıktı.
Evet, satıyorum ben sana bunu.
Bazı firmalar yargılandı. Evet.
Sattığın zaman, sattığın zaman bunu onun içinde bu memleketin aleyhinde kullanılacak olan kişiler ruhu duymaz. Aleyhte kullanıldığını fark etmez bile yani. Anlatabiliyor muyum? O eğitimlerden geçirilir, çıkartılır ortaya. İşte Arap Baharı.
Evet.
<laughs> En basit örneği odur. Hepsi Belgrad'da Kanvas diye bir teşkilatta bin iki yüz kişi orada eğitildi. Do- İşte ismen cismen söylüyoruz yani. Dolayısıyla Kifaya diye bir teşkilat vardı. Kifaya teşkilatının sonucunda Arap Baharı başladı, başlar ve gider. Şimdi ha, Arap Baharı e, Orta Doğu'yu stabilize edemezsiniz.
Nereye gider Arap Baharı? Madem açtınız ben sorayım size. Sormadan olmaz.
İstikrarlı bir Orta Doğu olamaz. İsrail'in güvenliğini sağlamak istiyorsanız bütün Orta Doğu İslam ülkeleri destabilize edilmesi gerekir. İstikrarsızlaştırılmış olacak ki İsrail güvende olsun. Bakın İsrail İran'a saldıracağım diyor. Ne zaman?
Konuşuluyor şimdi bugünlerde.
Ha, konuşuluyor. Saldırır saldıramaz. O ayrı. Saldıracağım. Ne zaman saldıracağım diyor. Bütün Müslüman ülkeler Orta Doğu'daki bütün Müslüman ülkelerde problem var. Kendi içinde. O istikrarsızlık ortaya çıkmadan saldıracağım demiyor. Dikkat. O istikrarsızlık ortaya çıktı. Ne diyor şimdi İsrail? Saldıracağım diyor. Çünkü oraya saldırsa buradan hiçbir şey gelmeyecek.
Evet.
Anladın?
Başka ülkelerden destek gelmeyecek, cevap gelmeyecek.
Hiçbir şey gelmeyecek. Yani tabii aynen daha evvel yaptı zaten.
Yaptığı yanına kalacak. Bunun hesabı yapılıyor. Evet.
Gitti Irak'taki tesisleri vurdu. Hiçbir şey olmadı. Şimdi İran'daki tesisleri iki gün vuracağım der vesaire vesaire. Ama bu tarafta ve özellikle Türkiye'nin bulunduğu coğrafyada İran, Suriye, Türkiye, Irak ve Azerbaycan bu beş ülke içinde istikrar olamaz. Onun için oraya bir Kürt meselesini koymanız gerekir. O Kürt meselesini kullanacaksınız. P K K biter, Z K P çıkar, Z K P biter, T T C P P A çıkar. <laughs> Dolayısıyla onu bitirmezler. Çünkü burada bir istikrar olursa Türkiye'yi kimse tutamaz. Anlatabiliyor muyum? Ama Türkiye'nin başında bu problemin kalması şarttır. Bu nedenle istikrarsızlaştırma programıdır.
Türkiye için sanki son dönem şöyle bir farklı tez de var. Türkiye bölgede lider ülke konumuna getirildi, geldi.
Evet.
Türkiye, Amerika daha önce çekiç güçle bölgeyi hizaya getirmeye çalıştı, olmadı.
Evet, evet, evet.
Şimdi Türkiye'nin yumuşak yüzüyle bunu yapmaya çalışıyor gibi bir tez de var. Bu anlamda Türkiye'nin daha ileride olmasını, daha gelişmiş olmasını desteklediği Amerika'nın varsayılıyor.
Evet. Bak, bakın şimdi şöyle bir durum var. Türkiye'yi tarih, tarih Türkiye'yi sorumluluklarına itiyor. Tarih itiyor sırtından. Ve doğru yerde doğru zamanda bulunan kişiler var. O ayrı mesele. Ama tarih itiyor. Türkiye bu şansını kullanabilirse başarılı olur. Burada Osmanlıcılık bilmem necilik yok. Bakın bir Fransa'da e, Dışişleri Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı'nın ortak yayını olan, yılda bir defa yayınlanan bir rapor var. S D S raporu diye bilinen bir rapor bu. Orada bir e, e, doktor hanımın bir e, yazısı var. Çok mühimdir o dergide yazı olması yani. Çok mühim. Doktor Selin Şenocak.
Hı hı.
Bunun bir yazısı var. O yazıda diyor ki Osmanlıcılık değil, asıl olan e, İttihad-ı İslam'dır. Dolayısıyladır ki hiç kimse Türkiye'yi Osmanlıcı Osmanlıcı diye yutturmaya kalkmasa,
Bu kavramı kullanan çok sevimsiz bir adam daha var ama ben bahsetmeyeceğim burada.
a, bu burada kastedilen, kastedilen e, Fransızcası ünitarizm İslamik. Bunu birlik olarak, tevhid olarak da algılayabilirsiniz. Ama o Türkiye'yi Osmanlıcı diye yutturmaya kalkanlara karşı ilk ve tek yazı. Ama bu yazının
Yani asıl amaç tevhidi e, İslam budur diyorsunuz.
İslam. Yani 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 bakın Abdülhamid'in Uygulamak istediği emperyalistlerin uygulatmadıkları.
İslam birliğini sağlamak.
O dönemde o uygulanabilse Osmanlı canını da kurtaracaktı. Ama olmadı çeşitli nedenler. Ben karıştırmayayım fazla. Yani daha fazla söylemeyeyim ama bu yazı e, bizim başbakana da gitmiş, e, Dışişleri Bakanı'na da gitmiş ama Fransızca olduğu için belki çeviri vakti almıştır. Çok mühim bir yazıdır. Bu yazıda anlatılanlar e, tam yedi ay tartışıldı Fransa'da. Ondan sonra bu yazının o dergide yer almasına karar verildi.
Yani Tevhid-i İslam'ın Türkiye'de uygulanacağında mı bahsediliyor yazıda?
Hayır, Müslüman ülkeler arasında dayanışma.
Yani bunu bu, bu mu e, çıkar yol olarak, çözüm olarak gösteriliyor?
Evet, yani Osmanlıcılık değil. Ya, evet, evet, yani Osmanlıcılık falan değil. Ortada Osmanlıcılık falan da yoktur. Ee, Türkiye Osmanlıcılık da yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Fakat Müslüman ülkelerin arasındaki dayanışma ve işbirliği. Zaten İslam İşbirliği Konferansı örgütü.
Evet.
Dolayısıyladır ki Türkiye'nin önü çok açılabilir ama aynı şekilde Türkiye'yi iki bin on üç senesinden itibaren çok ağır şeyler de yapar.
Brzezinski Türkiye'ye geldi birkaç hafta önce ve bir şey söyledi.
Evet.
Türkiye eğer Amerikan tezleri doğrultusunda bölgede liderlik kabul eder ve yaparsa sorun yok.
Evet.
Ama günün birinde Türkiye Amerika'ya rakip de olabilir gibi bir şey söyledi.
Evet. Şimdi bakın böyle bir de buraya kadar gelmişim. Benim namım Türkiye'de <laughs> komplo teorisyeni değil mi? Hayır, böyle oluyordu. Millet dalgasını geçiyordu. Bizim söylediklerimiz, hayır, millet dalgasını geçti.
Biz sizin çok değerli bilgiler verdiğinizi biliyoruz.
Ben de umursamadım. Çünkü o propaganda işine giriyor. Dediklerimiz gerçekleşince iş değişiyor. Avrupa Birliği çöker dedik.
Evet.
A'dan Z'ye karşıyım dedim ben bunlara. Kimse söylemedi. O zaman herkes atıyordu Avrupa Birliği falan filan. Neyse geçelim. İki tane komplo teorisini söylemeden geçmeyeceğim.
Buyurun. Tabii tabii.
Bunlardan birincisi Usame Bin Laden'le ilgili. En çok konuşulan komplo teorisi.
Valla biz o programı yaptık. Sizi çok aradık <laughs> ama maalesef bulamadık burada.
Ba evet bak şimdi bak.
Yurt dışındaydınız.
Usame Bin Laden'in teslim olmak istediğini ve onu giden grubun da kendisini teslim almak üzere gittiğini ve öldürdüklerini. Bu bir. İkincisi ise burası çok daha mühim. iki bin yirmi bir yılından yılına kadar müthiş bir e, değişim yaşanacağını, bütün dünyada alt üst olmalar olacağını ve büyük bir savaş başlayacağını.
Üçüncü Dünya Savaşı.
Üçüncü Dünya Savaşı olarak bir savaşın başlayacağını na kesin, hayır hayır bütün bütününde Orta Doğu'da başlayarak Kafkaslar, Orta Doğu ve Kore'lerden başlatılarak getirilecek olan bir savaştan hazırlıkları da yapılıyor.
Kimler arasında? Yahudilerle Müslümanlar arasında diye söyleniyor. Bütün Orta Doğu'da. iki bin yirmi bir mi diyorsunuz?
yirmi bir yılına kadar olan dönem.
Bu döneme kadar savaş olup bitecek mi diyorsunuz?
Evet, bunlar yani iki bin yirmi bir yıl, iki bin on üçten iki bin yirmi bir arasında çok büyük yıkımların olması planlanıyor. Dikkat!
Komplo teorisi aman ha. Yani e, borsa borsa düşmesin. <laughs>
Ama ama bunu planlayanlar şimdi sizin kulağınız kesiktir.
e, tabii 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 tabii.
Yani bir takım örgütlerin, dünyayı yöneten çatı örgütlerin bunu planladığı bir bilginiz olması lazım sizin.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii aynen öyle. Ama işte komplo teorisi diye anlatıyoruz. Millet şimdi dalgasını geçsin. iki bin on bire ben yirmi bire kadar ben yaşamam ama siz inşallah görürsünüz. O zaman bir Aytunç abimiz vardı söylemişti dersiniz.
Peki Aytunç abi böyle söyleyip gitmek yok.
Durma.
Sizi haftaya bir daha burada rica ediyoruz.
Ah haftaya Sivas'tayım.
<laughs> O zaman daha sonra ama bunları mutlaka konuşmak üzere.
Söyledim. Sivas'a gidiyorum. Daha sonra bunları işte uzun konuşmak lazım.
İbrahim Bey size bir soru var. Her vatandaş bu telkinlere açık mıdır? Herkes eşit düzeyde açık mıdır? Yoksa aslında birileri daha korunaklı mıdır? Ya da korunabilir mi bu bilinçaltı mesajlardan diye soru geliyor.
Şimdi Aytunç Hocam da çok güzel söyledi. E, aşırı değerlendirilmiş olan bazı düşünceler ve inanışlara çok sarıldığı zaman toplumsal olaylar çıkıyor. Yani terörizmin altında yatan da bir, bir değere aşırı derecede inanan bir grubu bir nevi o uyaranlarla, diğer inanışlarla toplu intiharlar, saldırılar farklı yerlere gidiyor. Veya bir kişi aşırı diyete yapıyor, işte anoreksiya oluyor, otuz kiloya kadar hala kiloluyum diyor, hala diyet yapıyor, bunun gibi.
Hı hı.
Ama esas o kişisel davranışlar herkese etkilemiyor. Benim demin söylemiş olduğum oydu. Yani normal inanç değerleri, normal bazı değerler, ailesel yapılar, bunlara sahipkar olabilen ve bu şekilde yetiştirebilen
Söyleyelim, dini değerler değil mi aslında? Yani kişileri biraz daha e, psikolojik altyapısını destekleyen
kesin kes dini değerler var. Bunların içerisinde tabii ki dini değerleri var. Bunların dışında e, işte ayıptır, küçüktür, küçüğe saygı, büyüğe saygı göstermek, e, acınabilme, vicdanlılık duyguları, bunlar anne babanın kendi kişisel yapısıyla çocuğuna verdiği öğretilerdir.
aile değerleri.
Ama bu kopukluklar ortaya çıkabilen insanlarda bu daha çabuk caydırılabiliyor. İkincisi, değerlilik duygusu hayatta bizim hepimizin en önem verdiği duygudur. Burada hepimizin bir fotoğrafını çektirelim. Hepimize birer tane fotoğraf verelim. İlk önce kime bakarsınız derim. Herkes kendisidir öncelikli olan ve herkes kendisi için değerli olmaya çalışır. Değerlilik duygusu tatmin olmamış çocukların veya insanların caydırılabilme ihtimalleri çok daha yüksek. Demin headhunter'ların yapmış olduğu, altta biz paranoid bir şekilde bir şey aramayalım. Hocamın da söylediği gibi, ama biraz paranoid düşünüyoruz. Ama çok da zararsız değil. Genelde değerlilik duygusu tatmin olmamış aile çocukluklarında bazı değer duygularından önce ona bir değerlilik duygusu veriyorlar. Gel biz buradayız işte kardeşiz.
İbrahim Bey, bu dediğiniz New Age tarikatlar Türkiye'de yapıyor. Kişisel gelişim kursları adı altında. En çok da ilginçtir. Sizin de e, ilgi alanınız aslında, bilimsel olarak ilgi alanınız. E, kişisel gelişim adı altında kişilere siz işte bir takım vaatlerde bulunuyor, bazı telkinlerde bulunuyor. Subliminal mesajlar kullanılıyor ki bunu açık açık kendileri söylüyor, biz bunu kullanıyoruz diyorlar. Bunun C D programlarını falan satıyorlar. Ve bu yolla kişileri biraz da doğrusu yolunacak kaz gibi de görüp e, bir noktadan bir noktaya, yani bir dünya görüşüne başka bir dünya görüşüne taşımaya çalışıyorlar.
Yani tabii olayları tenzih ederek ben bir bilim olarak düşündüğüm için normalde yapıyorum ama inanın bir bilgim yok ya bunlarla ilgili ne yapıyorlar, ne ediyorlar ama normalde tabii ki bunu verebilmek için bir insan bir şey yapacaksa kabul edilebilir bir şeyle geliyor. O da çok iyi bir iş adamı yapacağız, çok değerli insan yapacağız, sizi geliştireceğiz diye geliyor. Ama buradaki amaç değersizlik duygusu yaşamış olan, tam kişiliği oturmamış olan insanları bir grup ve bir çerçeve içerisinde toplayıp sen değerlisin ve sen harikasın gibi bir imaj vererek ve ger- gerçek değer duygusunu tavanlara çıkararak bir anda o sırada gizli bu tip olaylarla, subliminal mesajlarla da farklı mesajları vererek onu farklı yerlerde bir bakıp kendini farklı şekilde bir yerde bulmaya başlıyor. Bu insanı daha sonrasında burada kendini var etmiş olan bir insanın buradan gidip eski hayatta değersizlik duygusuna gitmemek için buradaki mesajlara ve buradaki değerlilik duygusuna sahip olan bir kişilik haline gelip bu insanı toplu intiharda yaptırırsanız dünyada en tehlikeli insan bu insandır.
Bakın buna bir küçük ek, bir iki cümle şey söyleyeceğim bilimsel olarak yani.
Buyurun.
Ben şimdi Lozan'da bir seminer verdik. O seminerde iki önemli e, bilimsel akımı anlatıyorum. Anlattığım da transnational terörizm, uluslar aşırı terörizm. Bu benim dersim, diplomatlara anlatıyoruz. Aksiyoloji ve heuristik diye iki dal var. Demin hocamızın söylediği değerler sistemi. Aksiyoloji dediğimiz değerler sistemi. Şahısların değerler sistemini ele alacaksınız. Bu değerler sistemine göre heuristik bakacaksınız. Yani heuristikte atıflar demek. Hangi değerlere ne atıflar yapıyor şahıslar? Anlatabiliyor muyum? Bu bilimsel bir olay. Şimdi burada söyleyeyim, hemen e, izleyicileriniz de isterse girsinler internetten. Q, Q, D, D, R diye girsinler, karşılarına Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın en önemli bölümü çıkacak.
Hı hı. Evet.
Bu bölümde başkanı Hillary Clinton. O diyor ki biz holizm diye bir olayı kullanarak dünya, Orta Doğu'yu yeniden şekillendireceğiz. Yani değerler sistematiğine bakacağız ve yaptıkları atıflara bakacağız bu insanların, Müslümanların. O atıflar, atribüsyonları yıktığınız andan itibaren değerler sistemi gidiyor.
Evet, sizin bu lafınızda e, teşekkürler Aytuç Bey.
Dolayısıyla evet.
Çok teşekkürler.
E, aman lütfen girsinler ama.
Çok Evet, ben not aldım. Bunu da söyleyeceğim isteyenlere.
Evet.
Efendim, Deşifre programında bu akşam subliminal mesaj yoluyla bilinçaltını insanların etkileme ve onları e, siyasi ve fikri anlamda bir noktadan başka bir noktaya getirme, belki bir müşteri olarak, bir meta olarak ikna etme e, konusunda bunun nasıl işlediğini, sistemin nasıl çalıştığını anlatmaya çalıştık. Haftaya bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar, mutlu yarınlar. Hoşçakalın. Bu hanımefendi galiba Türkmenistan uyruklu. Eyüp Bey, niçin kaçıyorsunuz peki? Kapat! Tamam, gidelim. Yapamazsın.
Hangi T V'de?
Şehitlerin kanı üzerinden birilerinin sömürmesi doğru.
Tesis baştan aşağı gerçekten yağmalanmış.